Türkiye Çevre Eğitim Vakfı koordinasyonunda yürütülen Mavi Bayrak programı kapsamında iki bin yirmi yılında Türkiye'de dört yüz seksen altı plaj, yirmi iki marina ve yedi yatta Mavi Bayrak dalgalanacak. Ülkemiz özelinde Antalya iki yüz altı plaj ve beş marina ile birinci sırada yerini aldı. iki bin yirmi yılı yaz sezonunda Alanya kent ölçeğinde altmış yedi tesis plajı, altı halk plajı ve bir marina işletmesi Mavi Bayrak ödülüne layık görüldü. Alanya kent ölçeğinde iki bin yirmi yılı Mavi Bayrak ödülüne layık görülen altmış yedi tesis plajı, altı halk plajı ve bir marina işletmesi için sezon denetimleri başladı. Alanya Belediyesi Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü Sevda Erdoğmuş, bu yıl diğer yıllardan farklı olarak Covid on dokuz salgını nedeniyle denetim zamanında ve şeklinde değişiklik yapılması ihtiyacı açığa çıktığını ifade etti. Erdoğmuş, Alanya'da gerçekleştirilecek denetimler ve Mavi Bayrak teslim süreçleriyle ilgili olarak TÜRÇEV Antalya Koordinatörlüğü ile yapılan istişareler neticesinde tesislerini hizmete açan ve Mavi Bayrak denetimine hazır olan tesis plajlarında denetimlerin gerçekleştirileceğini belirtti. Başvuru esaslı devam eden denetim sürecinde Alanya bölgesinde ilk başvuruyu yapan Xperia Saray Beach Otel, yapılan denetimler sonucunda Mavi Bayrak kriterlerine tam uyumlu olarak Mavi Bayrağını almaya hak kazandı. TÜRÇEV Antalya Koordinatörlüğü, Antalya İl Sağlık Müdürlüğü, Antalya Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü Alanya Şubesi ve Mavi Bayrak Yerel Sorumlusu Alanya Belediyesi ortak çalışmasıyla tesisin denetim süreci tamamlandı. Mavi Bayrak Ödülü ve sertifikası Otel Müdürü Hakan Işık'a ve Yönetici Asistanı ve Dijital Pazarlama Uzmanı Burak Hangül'e teslim edildi. Müdür Sevda Erdoğmuş, salgın sürecinde maske ve sosyal mesafe olgusunu dikkate alarak yapılan denetimlerde otelin salgın konularında da gerekli düzenlemeleri yaptığını ifade etti. Erdoğmuş, tesis içinde almış olduğu salgın tedbirlerini plaj kullanım alanına da taşıyan Xperia Saray Beach Otel, mavi bayraklı plaj giriş çıkışlarında, W C ve duş kullanım alanlarında sosyal mesafenin korunmasına dair uyarı alanları oluşturmuş olup, salgın sürecinde tıbbi atık olarak kabul edilen eldiven ve maske atıklarının ayrı toplanacağı konteynerları da plaja yerleştirmiştir dedi.
Lerine layıkız.